Minik minik çocuklar birbirine bakıyorlar. Minik minik çocuklar birbirine bakıyorlar. Biri üzgün olursa öbürü üzgün oluyor. Biri üzgün olursa öbürü üzgün oluyor. Biri kızgın olursa öbürü kızgın oluyor. Biri kızgın olursa öbürü kızgın oluyor. Biri mutlu olursa öbürü mutlu oluyor. Biri mutlu oluyorsa öbürü mutlu oluyor. Biri gülümsüyorsa öbürü gülümsüyor. Biri gülümsüyorsa öbürü gülümsüyor. Biri iyilik yaparsa öbürü iyilik yapıyor. Biri iyilik yaparsa öbürü iyilik yapıyor.